Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız sekiz ve katları olarak dilediğiniz sayıda büyütebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç tane sekiz, on altı, yirmi dört tane zincir. Şu an anlatacak kadar yeterli. Sizler sekiz ve katları olarak bu sayıyı dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi bir, en son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada üç tane bırakıyorum. beşinci zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. Tekrar aynı noktaya ikinci üçlü trabzan, aynı noktaya üç tane üçlü trabzan. bir, iki tane zincir çektim. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane trabzan. iki tane zincir tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum alt sıradan. Dördüncü zincirime tekrar üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aynı noktaya üç tane üçlü trabzan. iki tane zincir tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir atladım. Dördüncü zincirime bir tane üçlü trabzan. iki zincir, bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar aynı noktaya üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki tane zincir, tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane üçlü trabzan, iki zincir, tekrar üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime aynı şekilde aynı noktaya üç tane üçlü trabzan yapıyoruz.
İki tane zincir çektim. Burada iki tane zincir atladım. En son üçüncü zincirime, yani en son zincirime de bir tane üçlü trabzan çalıştık. Başta ne yaptıysak sonda da aynı şekilde aynı işlemi uyguladık. Birinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hatta dört tane zincir çekelim. Tığımı sardım. Burada birinci trabzanın üzerine üç tane aynı noktaya üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir, bir trabzan atlıyorum. Burada üçüncü trabzanımın üzerine de başta olduğu gibi üç tane üçlü trabzan çalışıyoruz aynı noktaya. Bir tane zincir, buradaki trabzanı ve zincirleri atlıyorum. Birinci trabzanımın tepe noktasına geçiş yaptım. Bir aynı noktaya, ikinci aynı noktaya, üçüncü trabzan. Bir tane zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan aynı noktaya çalışıyoruz. Bir tane zincir, tekrar birinci trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan, bir zincir. Bu kez üçüncü trabzanımın tepe noktasına geçiş yaptım ve burada üç tane üçlü trabzan, bir zincir, birinci trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan, aynı noktaya çalışıyorum. Bir zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına da aynı şekilde üç tane üçlü trabzan, tığımı sardım. Bakın buradaki zincirimin en üst noktasına da bir tane üçlü trabzan çalıştım ve modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, tığımı sardım. Bakın buradaki kenardaki bir trabzanımın üzerine bir tane üçlü trabzan çalıştım. Bir, iki tane zincir çektim. Bir zincir boşluğuma üçlü trabzan, iki zincir. Bakın burada model aralarında Burada bir zincirim vardı. Buraya da üç tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Aslında iki sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar edeceğiz. Tek fark olarak yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Burada mesela bir, iki, üç, dört tane tam modelimiz varken bu üçüncü sırada ve dördüncü sırada yapılacak işlem üç tane tam model olacak, iki tane kenarlarda yarım modelimiz olacak arkadaşlarım. iki tane zincir, bir zincir boşluğuma üçlü trabzan, iki zincir, hemen bir zincir boşluğuma tekrar geçiş yaptım ve üç tane üçlü trabzan. Bakın birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Tek fark olarak yerlerini değiştiriyoruz. Bir zincir boşluğuma üçlü trabzan, iki zincir, model aralarındaki boşluklara da üç tane üçlü trabzan, iki zincir, buradaki bir zincir boşluğuma üçlü trabzan, iki zincir. Bakın burada başta ne yapmıştık? Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Buradaki üç trabzanı atlıyorum. Şu kenar zincirimizin üzerine üçlü trabzan, tekrar aynı noktaya ikinci trabzan. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sıra kurulumu tamamlandı. Dördüncü sıramıza geçelim. Bir, dört tane zincir çektim. Kenarımız kasma yapmasın. Şimdi burada tığımı sarıyorum. Bakın ikinci trabzanın üzerine aynı noktaya üç tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Yani burada yarım modelimiz oluyor arkadaşlar. Bir zincir, birinci trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan, bir zincir, üçüncü trabzanımın üzerine de üç tane üçlü trabzan, bir zincir, birinci trabzanımın üzerine tekrar aynı şekilde üç tane üçlü trabzan, bir zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına da üç tane üçlü trabzan. Sizler de fark ettiğiniz gibi bakın birinci, ikinci sırada ne yaptıysam aynı işlemi aslında tekrar ediyoruz. Birinci trabzanımın üzerine üç tane Üçlü trabzan, aynı noktaya bir zincir, bir trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanımın tepe noktasına üç tane üçlü trabzan, bir tane zincir. Bakın şimdi başta ne yapmıştık? Sonda da aynı işlemi yapmak için tığımı sardım. Bakın buradaki ikinci trabzanım, yani bize doğru ilk trabzan arkadaşlar. Birinci trabzanımın üzerine üç tane aynı noktaya üçlü trabzan. Tığımı sardım. Kenar zincirime de bir tane kenar için üçlü trabzan çalıştım. Bakın başta ne yaptıysak sonu da aynı şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlarım şu şekilde izah etmek isterim. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra. Şu an biz beşinci sıradayız. Beşinci sırada ne yapıyoruz? İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yani yeni başlayan arkadaşlarım dört sırada bir alt sırayı takip ederek dört sıra dört sıra olarak dilediğiniz kadar modeli büyütebilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın burada ne yapmışım? Tığımı sardım. Hatta burada beş tane zincir çekelim. Buradaki bir zincir boşluğuma üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın buradaki işlemin aynısını tekrar ettim. bir, iki tane zincir. Buradaki bir zincir boşluğuma da bir tane üçlü trabzan, iki zincir. Buradaki zincir boşluğuma üç tane üçlü trabzan, iki zincir. Buradaki bir zincir boşluğuma da bir tane üçlü trabzan. Bakın birinci sıradaki işlemin aynısını beşinci sırada takip ediyoruz. Aynısını yapıyoruz. Tekrar bir zincir boşluğuma üç tane üçlü trabzan, iki zincir. Buradaki bir zincir boşluğuma üçlü trabzan, iki zincir. Buradaki zincir boşluğuma da dört, üç tane üçlü trabzan. Bakın başta ne yapmıştık? Şimdi iki zincir. Buradaki kenar zincirime de üçlü trabzan yapıyoruz. Başta da beş tane zincir çekmiştik. Sonda da iki zincir, üçlü trabzan. Burada da aynı şekilde beş sayısına ulaşmış olduk. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra. dört sırada modelimiz oturmuş oldu.
Beşinci sırada artık ilk sırayı takip ederek dört sıra dört sıra dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Ben size burada bakın büyütülmüş hali gerçekten çok güzel görünmekte. Şu şekilde dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz zarif bir model arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.